Sayın Divan, Sayın Milletvekilim, İl Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün bel kemiği ve bu salon süslemesinde de büyük emeği olan değerli genç arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, konuşmama başlamadan önce dört Haziran iki bin sekizde Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa'da tarım kurultayı yapmaya gidecekti. Genel Sekreterimiz Sayın Ersin Çıldır'a da bir iş teklifi geldi. Yıllardır beklediği bir teklifti. Kabul etmedi. Ben tarım kurultayına katılacağım dedi. Ve kurultay esnasında vahim bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Değerli abimi buradan saygıyla, sevgiyle anıyorum. Onur duyuyorum kendisiyle. Yine İstanbul İl Yönetiminde olan çok değerli bir kardeşim vardı, Özgür Cömert. O da bir trafik kazası sonucu iki bin dokuz yılında aramızdan ayrıldı. Onu da saygıyla anıyorum. Bu gençler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz akıdır. Bu gençler Cumhuriyet Halk Partisi'nin ölümü göze alan gençlerdir. Hiç merak etmeyin, Türkiye bu aydınlık gençlerle aydınlık yarınlara yürüyor. Umudunuz olsun bizden. Bize güvenin diyorum sadece. Salonda iki çok kıymetli milletvekilim var. Ama yüreğimizde bir yara var, bir eksik var. Bu yara Mustafa Balbay ve Mehmet Haberal yarasıdır. on iki Haziran iki bin on ikiden bu yana Milli İrade Silivri cezaevinde tutuklu bulunmaktadır. Ve yine yüreğimizde bir yara var. Silivri'de aydınlarımız var, dostlarımız var, Tuncay Özkanlar var, Doğu Perinçekler var. Hepsini buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Onların onurlu mücadelesini buradan bir kez daha gençlik kolları adına selamlıyorum. İşte Türkiye'de adalet bu. Onların milletvekilleri korumalarla gezerler. Yanlarına yaklaşmak mümkün değildir. Başbakanlarına dokunmak ibadettir. Bizim milletvekillerimiz Silivri'de yatarlar. Bir de dalga geçer gibi Tuncay Özkan'ın meclis, e, Mustafa Balbay'ın meclis bürosuna bir yazı göndermişler. Ankara dışına çıkmak isterseniz iki gün önceden haber verin ki koruma talep edelim size diye. Çıkacak. Mustafa Balbay Ankara dışına çıkacak da siz nereye kaçacaksınız o gün onu bir göreceğiz. Adaleti ağızlarına sakız yaptılar. Türkiye'de adalet diyorlar. Yeni anayasada adalet. Sayın Başbakan, Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Gençlik Kolları olarak biz de adalet istiyoruz. Ama Recep'in adaleti değil, Hazreti Ömer'in adaleti. Geleceksin o noktaya. Biz A K P'nin adaletini dört artı dört artı dörtte gördük. Mecliste vekillerimizi yumrukladılar, sokakta öğretmenleri, halkı yumrukladılar.
Buradan Sayın Başbakan'a bir uyarıda bulunuyorum. Sayın Başbakan, belki bilmiyorsun, belki görmüyorsun, belki görüyorsun da korkudan sesin çıkmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslan yürekli gençleri var. Bir tek vekilimiz dahi mecliste şiddet görürse, bir tek öğretmenimiz alanlarda bir kere şiddet görürse Cumhuriyet Halk Partisi gençliği sokağa inecek ve buna hiçbir güç engel olamayacaktır. Bizler, bizler bu görevi tıpkı Sayın Erkin Başkanımın da söylediği gibi Mustafa Kemal Atatürk'ten ve onun Bursa nutkundan alıyoruz. Bizler ne kindarız, ne dindar, ne de tinerci. Mustafa Kemal Atatürk genciyiz bizler. Diyor ki Sayın Başbakan, siz bana gençliği emanet edin, ben de genç bir nesil yetiştireyim. Şimdi Sayın Başbakan, biz sana gençliği emanet ettik. Nasıl ettik? yirmi yaşında aslan gibi kardeşlerimizi vatana emanet ettik. Yani sana. Al bayrağı sarıp yolladın. on beş yaşında, on altı yaşında gençlerimiz sana dedi ki ya biz parasız eğitim istiyoruz Sayın Başbakanım dedi. on beş yıla hapsettin. Roboski'de çocukların üzerine bombayla indin. Şimdi diyorsun ki bana gençliği emanet edin. Sayın Bülent Kuşoğlu dedi ki ben genel merkeze uğradım dedi. C H P Genel Merkezi'nin bir sembolü var. Girişte hemen görürsünüz. Kedimiz Şero. Hani şişman kedimiz. Sayın Başbakan, Şero'ya ciğer emanet, ciğeri emanet ederiz. Sana bu gençliği emanet etmeyiz. Geçen hafta ilçemizde Sayın Vekilim bahsetti, bir hukuk garabeti yaşadık. Bir duruşma. Bundan sonra bunu da buradan duyurusunu yapmış olayım. Bütün duruşmalarda Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kolları en aktif şekilde en önde olacaklar. Adliyenin önünde bekliyor olacaklar. İçeride hakime, dışarıda bize hesap verecekler. Hepsi teker teker gelecek. İçeride hakime, dışarıda bize hesap verecek. Buradan sesleniyorum korku, korkunun krallarına. Sayın Vekilim, onları sonuna kadar kovalayın. Arkanızda gençlik kolu değil, gençlik ordusu var. Onları yıkıldıkları yere kadar kovalayın. Basın yazmıyor dediniz Sayın Vekilim, yazmasınlar. Aslan gibi yürekli Cumhuriyet Halk Partisi gençliği var. Sokak sokak gezeriz. Kapı kapı gezeriz. Onların yazmaya cesaret edemediklerini anlatırız biz de halka. Siz hiç merak etmeyin. Ve gençlik kolları olarak bir idealimiz var bizim. Bir hedefimiz. Kayseri'den Haseki'yi, Ankara'dan da Recep Tayyip'i gönderene kadar uyunan her gece haram. Uyunan her gece haram.
iki bin on üçe aldılar yerel seçimi, gidişlerini yaklaştırdılar. iki bin on üçe kadar canımız dişimizde Cumhuriyet Halk Partimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Tek isteğimiz, birazcık da eleştirelim değil mi? Tek isteğimiz, hani çocuklarını getiremeyen abilerimiz var ya, getirmeyin çocuklarınızı tamam. Da bari bizi evlatlarınız gibi görün. Şu benim kardeşlerimi, aslan gibi arkadaşlarımı evlatlarınız gibi görün. Sizden tek isteğim, tek dileyebileceğim şey budur. Genç arkadaşlarım, bizim e, dilimizden Nazım Hikmet, bizim e, duruşumuzu, durumumuzu en iyi Nazım Hikmet anlatır. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Uzaktan duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın yoldaşlarım, safları sıklaştırın kardeşlerim. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi'nin aydınlık gençleri, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın sol, yaşasın sosyal demokrasi. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.